Ja, vielleicht sollten wir sie nochmal.
Yapılan bir araştırmaya göre Hollanda'da öğrenciler diğer ülkelerdeki öğrencilere kıyasla derslere karşı daha ilgisiz.
Kann ich dann das nächste Beispiel machen? Ja.
Motivasyon eksikliği yalnız öğrencilerde değil, öğretmenlerde de görülüyor. Birçok öğretmen sınıflarının ilgisiz gençlerle dolu olduğunu ve bu öğrencileri motive etmekte çok zorlandıklarını söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı müfettişlerinin yayınladığı rapordaki verilere göre motivasyonu eksik olan öğrencinin sadece bir kısmı kendi kapasitesinin altında performans gösterirken motivasyonu tam olan birçok öğrenci de üstün performans sergileyemiyor. Raporda yer alan bilgilere göre ilkokul öğretmenlerinden onda 4'ü öğrencilerini motive etme konusunda kendisini yeterli bulmuyor.
En je zegt erbij hoe jij zelf heet.
Özellikle 30 öğrenciden kalabalık olan sınıflarda katılım ve motivasyon eksikliğinin fazla olabileceği belirtildi.
Luister nu, hè. Nick?
Bakan Jet Bussemaker ve Bakan Yardımcısı Xander Deke, müfettişlerin hazırlamış olduğu raporun ciddiye alınması gerektiğini ve tüm olumsuz sinyalleri önemsediklerini belirterek eğitim herkes için erişilebilir olmalıdır dedi.
Dat was heel goed, perfect jongens. Dat was heel goed. Oké, we gaan ermee stoppen.